Herkese merhaba. Ders konu anlatım videolarımız devam ediyor. Bugünkü konumuz ise üçüncü sınıf çarpma işlemi problemleri. Örnek problemler çözerek konuyu daha iyi kavrayacağız. Öncelikle problemimize başlamadan önce söylemek istediğim bir şey var. Problem çözerken okuduğumuzu anlamak çok önemli. Problemi anlamak çözmenin yarısı demektir. Onun için evimizde bol bol kitap okuyacağız. Kitap okuyan öğrenciler emin olun problemleri çözmekte daha iyi oluyorlar. Bu bilgileri verdikten sonra örnek birinci problemimiz ile başlıyoruz. Bir bakkal yedi kutu yumurta aldı. Her kutuda on iki yumurta olduğuna göre bakkal kaç yumurta almıştır? Şimdi ne dedik? Öncelikle okuduğumuz problemi anlayacağız. Eğer anlarsak problemin yarısını zaten çözmüşüz demektir. Öncelikle bir bakkal kaç kutu yumurta almış? yedi kutu. Hemen buraya yedi tane kutu çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakkalımızın aldığı yedi kutu yumurta bunlar olsun. Bize ne diyor? Her kutuda on iki yumurta. O zaman her kutuda on iki yumurta varsa bu kutuda on iki yumurta var. Bu kutuda da on iki yumurta. Yani hepsinde on iki tane yumurta var. Evet. Ne diyor peki soru bize neyi soruyor? Her kutuda on iki yumurta olduğuna göre bakkal kaç yumurta almıştır? Şimdi yedi tane kutumuz var ve her kutuda on iki tane yumurta var. Evet, dediğinizi duyar gibiyim. on iki ile yediyi çarparak bakkalın kaç yumurta aldığını bulabiliriz. Ne dedik? Çarpma işleminde her zaman büyük sayıyı üste yazmanız işlem kolaylığı açısından size büyük rahatlık sağlayacaktır. on iki ile yediyi çarpıyoruz. yedi kere iki on dört. on dördün dördü elde var bir. yedi kere bir yedi. bir de eldeydi sekiz. seksen dört yumurta. seksen dört yumurta almıştır. Evet, ben öğrencilerime de her zaman söylüyorum. Bu bulduğumuz sayının yanına her zaman ne olduğunu yazacağız. Bu seksen dört elma mı, kitap mı, misket mi, yumurta mı neyse yanına mutlaka yazacağız. Ne olduğu belli olacak. Böylece ilk sorumuzu bu şekilde çözdük. Şimdi ikinci sorumuza geçebiliriz.
Evet, ikinci sorumuz ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce problemimizi anlayacağız. Anladıktan sonra çözüme başlayacağız. Bir problemi anlamak çözmenin yarısıdır. Bu sloganımızı asla unutmayacağız. Okuyoruz sorumuzu. Ayşe'nin altmış beş lira parası var. Hemen yazalım. Ayşe'nin kaç lira parası varmış? Ayşe eşittir altmış beş lira. Hasan'ın parası Ayşe'nin parasının üç katından yirmi beş lira fazladır. Hasan'ın kaç lirası vardır? Şimdi eğer bir problemde katı diyorsa emin olun bu çarpmayla ilgili bir terimdir. Ayşe'nin parasının üç katı diyorsa Ayşe'nin parası altmış beş, yani altmış beşin üç katını bulmamız gerekiyor. altmış beşin üç katını bulmak için üç tane altmış beşi yani bulmak için altmış beşi ne yapmamız lazım? üç ile çarpmamız lazım. altmış beş çarpı üç. Çarpıyoruz. üç kere beş on beş. Elde var bir. üç kere altı on sekiz. bir de elde on dokuz. yüz doksan beş altmış beşin üç katıdır. Ne diyor bize? Ayşe'nin parasının, Hasan'ın parası Ayşe'nin parasının üç katından, üç katı yüz doksan beş, yirmi beş lira fazladır. O zaman yüz doksan beş ile de yirmi beşi ne yapmamız lazım? Eğer bir problemde fazlası diyorsa, fazla diyorsa bu toplama işlemi gerektirir. yüz doksan beşin yirmi beş fazlasını bulacağız. Şöyle çizelim karışmasın. yirmi beş fazlasını bulacağız ve Hasan'ın parasını elde edeceğiz. beş, beş daha on, elde var bir. biri unutmadan hemen buraya ekliyorum. dokuz, bir daha on, iki daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. biri buraya ekledik tekrar iki oldu. iki yüz yirmi lira Hasan'ın parası vardır. Bu problemimizi de bu şekilde çözüyoruz. Ne yaptık problemimizde? Öncelikle Ayşe'nin parasını zaten biliyoruz. altmış beş lira. altmış beşin üç katını bulduk. Çünkü Hasan'ın parası Ayşe'nin parasının üç katından yirmi beş fazlaymış. Önce Ayşe'nin parasının üç katını bulduk. yüz doksan beş. yirmi beş fazla dediği için yirmi beş fazlasını bulduk. iki yüz yirmi lira Hasan'ın parası. Buraya yazalım. Yerimiz kalmadı ama mutlaka yazmamız lazım. Hasan'ın parası vardır diyelim.
Nokta. Evet. Problemlerde fazlası diyorsa toplama işlemi vardır. Katı diyorsa çarpma işlemi vardır. Bunu da asla unutmuyoruz ve sıradaki problemimize geçiyoruz. Evet, üçüncü problemimize geçtik. Öncelikle problemimizi anlayarak okuyoruz. Ne demiştik? Eğer problemleri rahat bir şekilde çözmek istiyorsak bol bol kitap okuyacağız. Çok kitap okuyan öğrenciler problemleri çok daha iyi, çok daha rahat bir şekilde çözebiliyor. Bunu asla unutmayacağız. İlerleyen günlerde kitap okuma ile ilgili de videolar çekebiliriz. Şimdi üçüncü problemimizi çözelim. Önce anlayarak dikkatlice okuyoruz. Ece on üç yaşındadır. Mete'nin yaşı Ece'nin yaşının dört katı olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi biz bu problemde neyi net olarak biliyoruz? Ece'nin yaşını biliyoruz. Ece'nin yaşını biliyoruz. Ece kaç yaşındaymış? on üç yaşında. Evet, Ece on üç yaşındaymış. Mete'nin yaşını bulmamız gerekiyor. Mete'nin yaşı Ece'nin yaşının dört katı olduğuna göre biz ne demiştik? Eğer katı diyorsa bu çarpma işlemidir. E, Ece'nin yaşı on üç. on üçün dört katını bulmak için ne yapıyorduk? on üç ile dördü çarpıyoruz. Hemen şurada çarpalım. on üç çarpı dört diyelim. Evet. dört kere üç on iki. Elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde beş. Mete'nin yaşı kaçmış? elli iki. Mete'nin yaşı. Evet. Mete'nin yaşını bulduk. elli iki. Şimdi problem bitti mi? Hayır. Bakın, öğrencilerin yaptığı en büyük hata. Problemi sonunu tam okumadıkları için yarım bırakabiliyorlar. Size tavsiyem mutlaka problemi sonuna kadar anlayarak okuyun ve size neyi sorduğunu anlayın. Şimdi bize problem Mete'nin yaşını sormuyor ki. Problem bize neyi soruyor? Problem bize ikisinin yaşları toplamı kaçtır? İkisinin yaşları toplamını problem bize soruyor. Şimdi o zaman ikisinin yaşlarının toplamını bulmamız için Ece'nin yaşını biliyoruz. Ece on üç yaşında. Mete'nin yaşını bulduk. elli iki yaşında. İkisinin yaşları toplamı eğer bir problemde toplamı diye soruyorsa toplama işlemi yapacağız. O zaman Ece'nin yaşını yazalım on üç. Mete'nin yaşını yazalım elli iki. İkisini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Toplama işlemine her zaman birler basamağından başlıyoruz. Bazı öğrenciler hata yapıp onlar basamağından da başlayabilir. Hayır, bu bir kuraldır. Toplama ve çıkarma işlemlerinde her zaman birler basamağından başlarız ve yaptığımız işlemi eğer birler basamağını yapıyorsak birler basamağının altına, onlar basamağı ile ilgili bir işlem yapıyorsak onlar basamağının altına yazacağız. Bunlar da bir hatırlatma olsun. üç, iki daha beş. bir, beş daha altı. altmış beş. Yani altmış beş nedir? Buraya sığmadığı için aşağı yazıyorum. Siz anlarsınız. İkisinin yaşları, ikisinin yaşları toplamı. Evet. Yani sonucumuz altmış beş oluyor. Bakın burada neye dikkat ettim? Şimdi hemen Mete'nin yaşı Ece'nin yaşı dört katı. Hemen dört ile çarpıp bırakmadım problemi. Problemimin sonunu dikkatlice okudum. Ne demek istediğini anladım. Bana neyi sorduğunu anladım ve ona göre işlemimi bitirdim. Sizler de bunlara çok dikkat edin ve son problemimize, son örneğimize geçiyoruz. Evet, çarpma işlemi ile ilgili son problemimize geçtik. Dördüncü sorumuz. Sorumuzu dikkatlice anlayarak hep beraber okuyoruz. Ali'nin yirmi bir fındığı var. Can'ın fındıkları Ali'nin fındıklarının sekiz katıdır. Buna göre Can'ın fındıkları Ali'nin fındıklarından kaç fazladır? Evet. Öncelikle problemin bize net olarak verdiği bilgi hangisi? Ali'nin fındıkları. Ali'nin kaç tane fındığı varmış? Ali'nin yirmi bir tane fındığı varmış. Hemen buraya yazalım. Ali'nin yirmi bir fındığı var. Evet, biz bu bilgiyi biliyoruz. Şimdi biz Can'ın fındıklarını bulmak istiyoruz. Can'ın fındıkları problemde verilmemiş, bilinmiyor. Ama bize Can'ın fındıkları hakkında bir ipucu vermiş. Ne demiş? Can'ın fındıkları Ali'nin fındıklarının sekiz katı. Biz daha önceki problemlerimizde ne demiştik? Eğer katı diyorsa burada bir çarpma işlemi vardır. Şimdi Can'ın fındıkları Ali'nin fındıklarının sekiz katı. Ali'nin fındıklarının kaç tane olduğunu biliyorum. yirmi bir tane. Peki Ali'nin yirmi bir fındığının sekiz katını nasıl bulabilirim? Evet, sizin de bildiğiniz gibi sekiz ile çarparak bulabilirim. yirmi biri sekiz ile çarpıyorum. Niye çarpıyorum? Can'ın fındıklarını bulabilmek için. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere iki on altı. yüz altmış sekiz Can'ın fındıkları. Evet, Can'ın fındıklarını bulduk. yüz altmış sekiz tane. Peki problem bana Can'ın kaç tane fındığı var diye mi soruyor? Hayır. Onun için asla sorumuzu burada bırakmayacağız. Problemimiz devam ediyor. Peki problemimiz bize neyi soruyor? Eğer sonunu okursak problemin neyi sorduğunu anlayabiliriz. Problemimiz bize buna göre Can'ın fındıkları Ali'nin fındıklarından kaç fazla? Can'ın fındıklarını biliyorum, yüz altmış sekiz tane. Ali'nin fındıklarını biliyorum, yirmi bir tane. Şimdi Can'ın yüz altmış sekiz fındığı Ali'nin yirmi bir fındığından kaç tane fazladır? Bunu bulmam için benim Can'ın fındıklarından yüz altmış sekiz fındığından Ali'nin yirmi bir fındığını çıkarmam lazım ki aradaki farkı bulayım. Yani kısacası Can'ın kaç tane daha fazla fındığı olduğunu bulalım. Şimdi yüz altmış sekizden yirmi biri çıkarırsak Can'ın fındıklarının Ali'nin fındıklarından kaç fazla olduğunu bulabiliriz. Ne dedik? Her zaman çıkarma ve toplama işleminde birler basamağından başlayacağım. sekizden bir çıktı, yedi kaldı. altıdan iki çıktı, dört kalır. biri aynen aşağı indirdim ve yüz kırk yedi fazladır. Evet, yüz kırk yedi Can'ın fındıkları Ali'nin fındıklarından fazladır. Böylece son örneğimizi de çözmüş olduk. Size problem çözme ile ilgili tavsiyelerim şunlardır. Bol bol kitap okuyun. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim kitap okumak ile matematik problem çözmenin ne alakası var? İnanın çok alakası var. Çünkü problem çözmek anlama ile ilgilidir. Biz anlamak istiyorsak bol bol kitap okuyacağız. Kitap okuyan öğrenciler her zaman anlaması daha iyidir. Problemleri çözmedeki yetenekleri daha yüksektir. Bunu asla unutmayalım. Size söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki dersimiz büyük ihtimalle bölme işlemiyle ilgili problemler olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.